Merhaba sayın seyirciler. Metro T V Sağlık Olsun programında tekrar sizlerle beraberiz. Bugün Orta Doğu Hastanesi Dermatoloji ve Cildiye Doktorumuz Bilge Güler hocamla beraberiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler hocam. Hocam biz sizi tanıyoruz ama seyircilerimiz bilmiyor.
Evet.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. E, adım Bilge Güler. E, İzmir Ödemiş doğumluyum. Uzmanlığımı Celal Bayar'da, Ege Tıp'ta da tıp eğitimi de aldım. E, bir yıldır da Orta Doğu Özel, Özel Orta Doğu Hastanesi'nde cilt doktoru, uzman cilt doktoru olarak çalışmaktayım.
Evet.
E, cildimiz bizim en değerli organımız. E, cildimizi mutlaka cilt doktoruna emanet ediniz.
Evet.
E, hukuken şu an estetisyenlerin e, tek başına I P L ve tüm lazer işlemleri dahil tıbbi işlem yapması yasaktır. Uzman doktor kontrolünde yapılmalıdır. Biz de hastanemizde uzman doktorlar doktor olarak bu işlemleri yapmaktayız. E, ayrıca medikal estetik uzmanlığı diye bir dal da yoktur. altı yıl tıp eğitiminde kozmetoloji olarak bir dal olmadığı için bu eğitim verilememektedir. Özetle şunu söyleyeyim, e, cildimiz önemli bir organımız ve en büyük organımız.
Evet.
Bunu e, ve bizim karakterimizi yansıtan bir organ. Bunu mutlaka uzman cilt doktorlarına emanet ediniz diyorum. E, ve sözü sana bırakıyorum.
Hocam, <laughs> teşekkürler.
<laughs>
Hocam, e, uzmanlık alanınız nelerdir? Polikliniklerde, ünitede neler yapılıyor?
Tabii. E, poliklinik ve kozmetoloji olarak iki ünitemiz var.
Evet.
Polikliniğimizde e, ve kozmetik ünitemizde iki e, dermatolog bulunmakta. Ayrıca iki estetisyenimiz, bir halkla ilişkilerimiz, bir sekreterimiz ve bir yardımcı personelimiz bulunmakta. Ve hizmet vermekteyiz. Tüm Adanalıları bekleriz.
Peki hocam, e, hastane hizmetlerini şöyle üstünkörü değindik ama özellikle halk arasında bilinen botoks işlemi var.
Evet.
Botoks nedir?
Tamam. Ondan önce e, poliklinikten de kısaca bahsedeyim.
Olur.
E, poliklinik hizmetlerinde tüm cilt hastalıkları, akne olsun, leke, mantar, sivilce, e, mayasıl, kurdeşen saç hastalıkları, ben takibi, bunlarla ilgili tüm kan tetkikleri, mantar tetkiki, e, deri biyopsisi, alerji testi, tırnak batması ile ilgili tırnak çekimi, tırnak teli takımı ve kriyoterapi, koterizasyon işlemlerini de yapmaktayız.
Evet.
E, poliklinik hizmeti dışında ayrıca senin bahsettiğin üzere estetik ve kozmetoloji ünitemizde de ulteraterapi, ip, botoks, e, örümcek, her türlü lazer işlemleri, kimyasal peeling e, yapılmaktadır. Dolguda yap-, yapılmaktadır kozmetoloji ünitesinde.
Evet. Peki botoks nedir hocam?
Botoks e, halk arasında yılan zehri olarak bilinir. Aslında yılan zehri değildir. Clostridium botulinum denilen bir bakteriye ait nörotoksindir. E, ve biz bunu daha çok dinamik çizgilerde kullanıyoruz. iki bin ikide F D A onayı almıştır. Güvenle uygulanabilen, kırışıklıklara etkili bir yöntemdir.
Botoksun uygulandığı yerler nerer, nerelerdir hocam?
Tabii dinamik kırışıklıklarımız olan her yere, yani alın kırışıklıklarımıza, kaz ayaklarına, e, kaş çatma çizgimize, tavşan çizgilerimize, e, diş eti gülümsemelerine, burun üzerin, bu dudak üzeri ince çizgilere, marionet dediğimiz hüzün çizgilerine, diş sıkmalarına, e, ve platisma bantlarına, yani şuradaki, e, boyun bantlarına da, çizgilerine de uygulanabilen bir yöntem.
Evet. Evet.
Çok güvenli e, ama her zaman söylediğim gibi, vurguladığım şey her zaman uzman dermatolog tarafından yapılması gerektiği.
Hı hı.
E, bilinçli, evet, kesinlikle anatomiyi bilen bilinçli hekimler ve bunlarda uzman olmasını is-, gerekiyor.
Bilinçli hekimler tarafından yapılması lazım. Evet.
E, biz ayrıca hem el ayak ve koltuk altı terlemelerine, migrende de kullanıyoruz botoksu.
Hı hı. Çok güzel. Hocam, e, cilt sarkmaları, bu yüz, boyun, gıdı bölgesi.
Evet. Evet.
Bunlara ne işlemler yapılıyor, neler uygulanıyor?
E, yüz ve boyun sarkmalarında yaşa bağlı olarak yer çekiminin etkisiyle, e, yağlarımız aşağı doğru, özellikle orta yüz dediğimiz yağlarımızda bir aşağı doğru bir sarkma, cildimizde yer çekiminin etkisiyle de ve yaşa bağlı olarak deri elastikiyetin azalmasıyla hem boynumuzda hem yüzümüzde sarkmalar meydana geliyor.
Evet.
Biz bunda hastaya soruyoruz, hani nasıl, e, işiniz var mı? Eğer ameliyatsız bir işlem istiyorsa, herhangi bir enjeksiyon girmeden, e, tamamen güvenli, konforlu bir yöntem tercih ediyorsa ultraterapi diyorum.
Evet.
Ultraterapi Adana'da iki yerde var. Bunda bizler, bu da Özel Ortadoğu Hastanesi de bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
E, yüzü boyun sarkmalarında F D A onaylı bir, e, ürün. Aynı zamanda kaş kaldırmada da kullanılıyor. E, bunun etki mekanizması, e, tamamen, e, ultrason ses dalgalarıyla olan bir işlem. Ses dalgaları derinin altında S M A S dediğimiz özel bir yere hedefliyor ve orada, e, bir altmış derecelik ısı hasarına neden oluyor.
Evet.
Ama bu deri yüzeyinden anlaşılmıyor. Yani deriye herhangi bir zararı yok.
Zararı yok. Hı hı.
Sadece özel hedeflenen bölgede bir termal hasar, sonuçta bir, e, yeniden kolajen artımı, yeniden yapılanma ve, e, ciltte sıkılaşma, lifting etkisi ve yeniden kolajen sentezi oluyor. Bu tabii ilk yüzde otuzu ilk yapıldığı anda. Daha sonra üç ayda etki yavaş yavaş artık oturmaya başlıyor.
E, o yüzden biz hani uteraterapiyi hastamıza tamamen günlük işlemlerine, günlük hayatına devam edebiliyor. Yaklaşık işlem bir bir buçuk saat sürüyor. iki yıl etkili ve hasta güven, güzel bir şekilde sadece hafif kızarıklığıyla birkaç saat içinde geçen bir kızarıklıkla eve gönderiyoruz.
Çok güzel. Evet.
Çok etkili bir yöntem. Yüz boyun sarkmalarında gayet başarılı.
Ultera'nın haricinde başka bir işlemimiz var mı peki hocam?
Tabii e, ip halk arasında örümcek ağı diye biliniyor.
Evet.
Biz e, ünitemizde hem kok hem silüeti kullanıyoruz. Silüet soft. O da yüzü toparlamada, boyun gıdıyı toparlamada uygun bir yöntem. Sadece küçük lokal anestezikler giriş yerinde uyguluyoruz. Onun dışında ipleri gönderiyoruz ve bu ipler zaman içinde aynı uteradaki mekanizmayla yeniden bir e, kolajen sentezinde artma, lifting etkisiyle kaldırma, sarkma ve boyun sarkmalarında, gıdı sarkmalarında gayet etkili bir yöntem. O da aynı şekilde hem yüze hem boyuna yapılabiliyor. Sadece bunu ufak bir, ufacık bir lokal anestezikle bu biz ipleri gönderiyoruz. Cerrahide kullanılan bir ip bu.
Hocam normalde iğneden bir korku vardır herkeste malum.
Evet.
Ee, peki ağrı var mı? Hissediyor muyuz?
Utera'da herhangi bir sadece iğne batması gibi bir ağrı duyuluyor. O da hani hastayı biz e, işlem öncesi otuz dakika öncesinde bir ağrı kesici veriyoruz.
Evet.
Onda herhangi bir sıkıntı yok. E, ipte de e, sadece uygulama başlangıç alanına yapacağımız yere sıfır virgül beş santim civarında bir lokal anestezi yapıp daha sonra ipi gönderiyoruz istediğimiz yere. Ne yapmak istiyorsak, kaldırmak istiyorsak şu şekilde, boyuna istiyorsak bu şekilde ya da bu şekilde uyguluyoruz.
Peki yaş sınırı var mı hocam bunun için?
E tabii yani eğer hastanın e, mesela genetik bir kaş düşüklüğü varsa hiçbir sınır yok. Yani uteraterapi kaş kaldırmada da kullanılabilir. Ama yüz için, boyun için yani hasta e, eğer çok büyük bir egzersizden sonra büyük bir zayıflama meydana gelmişse hastada her yaşta yapılabilir. Ama benim önerim genelde otuz beş yaş üzeri de yapılıyor.
Yapılıyor.
Evet.
Peki hocam, e, genelde yine yapılan en çok işlemlerden biri dolgu.
Dolgu, evet.
Evet.
Güzel bir yöntem.
Dolgu, evet. Dolgu nedir? Nerelere yapılır?
Tabii. Dolgu, bizim yüzümüz demin de bahsettiğim gibi yaşlanma orta yüzden başlar. Ve bu bizim her bir yüzümüzün her bir alanında yağ yastıkçıkları var. Bu yağ yastıkçıkları zamanla hem yaşa hem yer çekimine bağlı olmak üzere hem aşağı doğru kayar hem de azalır. Yani biz yaşla beraber hem yağ dokumuzu kaybediyoruz, hem kemiğimizi biraz bir miktar kaybediyoruz, hem kas dokumuzu. O yüzden yaşa bağlı olan bu kayıp alanlara dolguyla müdahale ediyoruz. Dolgu biz e, kliniğimizde, estetik ünitemizde e, hyaluronik asit kullanıyoruz. Hyaluronik asit de vücudumuzda bulunan bir protein. Kendi e, molekül ağırlığının kırk ile bin kata kadar su çekme özelliğine sahip. Ve biz bu özellikle uyguladığımız yerleri sormuştun. Yanak, Nazolabial dediğimiz burundan çeneye doğru inen çizgide, çeneye, gözaltı dediğimiz tear trough dediğimiz bu gözaltı alanına, şakaklara, bazen alın çizgilerine uygulayabiliyoruz. Burun, burunda da gayet başarılı uygulamalar var.
Genelde estetik burun ameliyatı geçirmiş olanlarda herhangi bir sorun olduğunda dolgu işlemi yapılabiliyor sorunlu yere, değil mi?
Evet. Tabii, tabii. Ama her zaman yine bahsettiğim ve noktayı koymak istiyorum. Uzman dermatoloji hekimi yapmalı ve anatomiyi bilmesi lazım. Yani cildimizi bir kuaföre, bir estetisyene, bir e, medikal estetik diye bilinen pratisyen hekimlere e, bırakmamak gerekiyor.
Kesinlikle evet.
Yani anatomiyi bilen uzman cilt doktorlarına emanet etmek gerekiyor. Yani nereye koyacağın, hangi dolguyu koyacağın, ne kadar koyacağın çok önemli. O da uzun yıllar bir çalışmayla <laughs> olabilecek şeyler ve bu bir uzmanlık adı altında olması lazım.
Doğru.
Özellikle Adanalı halk, Adana halkına sesleniyorum yani. Lütfen e, cildinizi uzman cilt doktoruna emanet edin.
Doğru. Hocam, e, P R P nedir?
Tabii. P R P, platelet rich plazma denilen e, kendi pıhtılaşma hücrelerimizden zengin kan sıvı demek.
Hı hı.
E, biz bunu e, saça, cilde uyguluyoruz. Saçta saç çıkımını arttırıyor. Yüzde de e, gençleşme, par, yüzde bir gençleşme, bir parlama, bir canlılık e, ve ince kırışıklıklarda azalmaya neden oluyor. Mekanizması da şu, e, sizden biz on cc kadar bir kan alıyoruz. Bu kanı özel bir işleme, özel bir tüpe alıyoruz, özel bir işleme tabi tutuyoruz ve e, pıhtılaşma hücrelerinden zengin bir sıvı elde ediyoruz.
Evet.
Bu sıvının içerisinde bu işlem sonrasında büyüme faktörleri salgılanıyor. Büyük, büyük bir miktarda ve birçok büyüme faktörü. Cildimize uyguluyoruz, saçımıza uyguluyoruz, bazen kesi izlerine de uyguluyoruz, hep yara izlerine uyguluyoruz.
Yara izlerinde.
Özellikle e, saçta çok başarılı. Her türlü saç dökülmelerinde, androjenik olsun, saç kıranda olsun, e, telogen effluvium dediğimiz bütün saç dökülmelerinde, yüzde özellikle leke, e, ciltte tonunda, renginde e, tamamen bir ton düzenleyici gibi bir de bir işlevi var.
Çok güzel.
Bir parlaklık, bir canlılık, bir ferahlık veriyor. Tabii ki yapılanmaya bağlı, yani cildi yapılandırıyor, yeniden yapılandırıyor P R P.
Çok güzel. Peki hocam.
Ayda bir yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, en az üç seans yapmak gerekiyor. Çok da faydalı.
Çok güzelmiş işlem, evet.
Evet.
Peki kimlere yapılmaz hocam P R P?
Tabii. E, şimdi bizim buradaki hücremiz pıhtılaşma hücresi olduğu için pıhtılaşma hücresi düşük olanlarda, yüz elli binin altında olanlarda, yani hemogram istemek lazım. Otoimmün hastalığı olanlar, özellikle tiroid, karaciğer gibi otoimmün hastalığı olanları yapmıyoruz. Hastalığı agreve edebiliyor. Aktif kanseri olan ya da aktif enfeksiyon olanları da yapmıyoruz.
Peki hocam, e, ünitemizde lazer yapılıyor mu?
Evet, ünitemizde e, her türlü lazer mevcut.
Lazer mevcut mu? Hepsi var.
Hepsi var. Özellikle e, lazer epilasyon.
Hı hı.
E, üç çeşit lazerimiz var. Alexandrite, diyot ve endiyag. Ki, kişi ilk önce uzman hekim değerlendiriyor. Cilt tenine, kılın tipine bakıyor. E, ve buna göre bu üç e, cihazdan birini seçiyoruz. E, özellikle hani kıl e, gelişimini tamamlamış on iki yaş üzeri, e, gebe olmayanlara her türlü kişilere yapılabilir. Yani ünitemizde hem bayan hem erkek uygulanıyor. E, lazer, e, lazer epilasyonunda özellikle vurguluyorum. Yine mutlaka hastane gözetiminde ve uzman dermatolog kontrolünde olması lazım. Sonuçta bu cilt yanıkları vesaire olabiliyor. O yüzden e, ünitemizde her türlü lazer var.
Evet.
Bu epilasyon lazeri hakikaten çok başarılı. Özellikle e, her türlü e, her türlü alana uygulanabiliyor. Bazı alanlar hariç. Hastalar da gayet mutlu. Bizim diğer lazer çeşitlerimiz arasında fraksiyonel lazer var. Biz P R P ya da tek başına e, beraber de yapabiliyoruz. Özellikle yara izlerine, akne skarlarına çok başarılı. E, fraksiyonel lazer hem cilt gençleştirmede de kullandığımız bir yöntem. E, Q-switch N D Y A G lazerimizde hem dövme silme, hem leke, hem gözenek, hem akne, hem tüy sarartmada da kullandığımız bir yöntem. E, aynı zamanda biz N D Y A G, sadece saf N D Y A G bütün damarsal lezyonlarda, özellikle rozacea'ya bağlı kılcal damarlarda artış, port wine dediğimiz doğuştan e, ben e, damarsal benlerde de uyguluyoruz.
Hocam bilgileriniz o kadar güzeldi ki çok teşekkür ediyorum. Ee, son olarak söylemek istediğiniz, özellikle belirtmek istediğiniz bir şey var mı?
Peki. Özellikle e, bizi bu programa davet eden Metro T V'ye çok teşekkür ederim. Aynı zamanda buraya getiren Özel Ortadoğu Hastanesi'ne adına da çok teşekkür ediyorum. E, her zaman halkı bilinçlendirmek gerektiğini düşünüyorum. E, cildimizde bizim hem görünen hem karakterimizi yansıtan bir organ olduğu için e, özellikle her zaman vurguladığım gibi uzman cilt doktoruna mutlaka görünmenizi istiyorum. Tüm poliklinik hastalıklarımıza ait olduğu gibi tüm estetik ve kozmetoloji içeren işlemlerde de her zaman uzman dermatolog tarafından yapılması gerektiğini savunuyorum. Ayrıca ünitemizde son bir olarak cilt bakımı, e, kimyasal peeling gibi işlemler de yapılmaktadır. Bir de saç dökülmesinde biz veya cilt gençleştirmede ya da e, lekede de mezoterapiyi P R P ile beraber ya da kombine kullanabiliyoruz.
Hocam, mezoterapi demişken onun da bir içeriğine girebilir miyiz?
Tabii mezoterapi aynı e, P R P gibi e, ama burada da e, bizim ağızdan alamayacağımız bazı ürünlerin cilde e, gerekli yerlere, yani biz hangisini istiyorsak, leke için leke açıcı ürünler, saç için saç çıkarıcı ürünlerin, işte anti-aging, gençleşmek için gene bu ürünlerin cilde sıfır beş sıfır dört e, milimlik bir iğneyle cilde verilmesi işlemi. Bu biraz ağrılı bir işlem ama işlem öncesi lokal anestezi sürüyoruz yüzde.
Hı hı.
Saça da aynı şekilde yapılabiliyor. Biz saçta ve yüzde genelde P R P ile kombine uyguluyoruz. Çok da başarılı sonuçları var.
Evet.
Özellikle mezoterapi ve P R P göz çevresi kararmaları dediğimiz koyulaşmalarında da çok başarılı. Mutlaka herkese tavsiye ediyorum mezoterapi ile P R P'yi.
İşlemlerin hepsi birbirinden değerli.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. Evet, bir e, Metro T V Sağlık Olsun programında tekrar sonuna gelmiş bulunuyoruz. Orta Doğu Hastanesi Dermatoloji Doktoru Bilge Güler hocama ulaşabilmek için hastane numarası dört yüz elli dört kırk dört otuz, dahili numara bin beş yüz seksenden randevu alabilirsiniz. Haftaya Perşembe günü tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes.